Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Göze, His Wardrobe adında bir blog yazıyorum. Bu e, sanırım vlog olarak ikinci vloglarımdan bir tanesi. E, daha önce hiç ne aldım videosu yapmamıştım. Aslında e, çekmiştim fakat bunu paylaşmamıştım. Şimdi tekrar yeni baştan bir e, alışverişimi sizlerle paylaşmak istedim. E, bu alışverişimi dün gerçekleştirdim. E, Rossmann'dan yaptım alışverişi. yüzde elliye varan indirimler yazısıyla tabii ki e, içeriye girdim ve alışverişimi gerçekleştirdim. Rossmann markasını bu arada ben Macaristan'dan beri aslında takip ediyorum ve çok severek de alışverişlerimi yapıyorum. E, ilk Macaristan'daki e, exchange yılımda, A F S senemde Rossmann'la tanışmıştım. Şimdi bakalım Rossmann'dan neler aldım. Şöyle bir poşet dolusu ürün var <laughs> gördüğünüz üzere. Bakalım neler almışım. Yani hep beraber bir göz atalım isterseniz. Öncelikle Le Petit Marsel'in bu e, el sıvı sabununu aldım. E, şöyle göstereyim size. El sıvı sabunu. E, bunun içinde süt ve sıvı sabun nemlendirir, yumuşatır diyor. E, genelde ben hani sıvı sabun tercihlerimde ya da herhangi bir sabun da olabilir bu. Şöyle açarak dikkatli bir şekilde koklarım ve bu gayet güzel, doğal, sade, e, yalın bir kokusu vardı. Hatta bir parfüm ve kokusu esans içermiyor. Bu benim için çok önemli bir şey. E, gerçekten kullanışlı bir şey ve ayrıca ambalajına çok bayıldım. E, çok güzel, sade, şık. Hani şuraya koysam şurada hiçbir şekilde fazlalık oluşturmaz ve şöyle bir kullanıma e, ev sahipliği yapabilir. E, bunu ben tercih etmemin nedeni e, tabii ki indirimdi. E, sanırım üç seksene aldım ben bunu. E, gayet güzel. E, bir kere de kullandım. Elimi çok güzel nemlendirdi. Tavsiye ederim sizlere de. Bunu ben nerede kullanacağıma gelirsek, şimdi tatile gidiyorum tekrar. Zaten Instagram'dan takip edenler bilir. Biraz tatil faslını abarttım ama olsun, güzel oluyor. Bunu ben tatile giderken yanımda götüreceğim. Orada ellerimi yıkamam gerektiği zaman hemen lavaboda olmasını istediğim bir ürün. Le Petit Marseillais e, el sıvı sabunu. Şimdi bakalım diğer ürünüm neymiş. Ben buradan poşetten alıyorum tabii ki de. Evet. Evet, o da bir sıvı sabun. Yani iki tane sıvı sabun almışım. Ee, bu da Hobby markasının sıvı sabunu, gliserinli. İçinde orkide çiçeğinin ekstraları varmış ve gerçekten parfüm olarak çok güzel bir kokusu var. Ben bunu bir kere daha alıp kullanmıştım. Çok beğendim. Ee, piyasadaki birçok pahalı markadan Çok daha güzel, saf, duru, sade kokuyor. Ee, bunun için bu ürünü de tercih ettim tekrardan. Ee, fiyatı iki T L'ydi. Hani fiyat performans açısından da gayet uygun ve başarılı. Siz de bu ürünü tercih edebilirsiniz. Onu da böyle yerleştirdim. Bakalım başka neler çıkacak poşetten. Bu arada hışıltı sesi için çok üzgünüm. Yani oradan nasıl duyuluyor şu an bilmiyorum ama hışıltı sesini yaptığım için çok üzgünüm. Şimdiden özür diliyorum sizlerden. Ee, diğer bir ürünüm ise yine Rossmann'ın kendi markası olan Rival, Rival e, de Loop markası. E, doğru okuduğumu bilmiyorum çünkü sanırım Almanca şu an e, bu isim. E, o yüzden hani e, Rival de Loop ya da herhangi bir şey de olabilir. Bunun Türkçesini ya da Almanca okunuşunu bilen varsa bana söylerse sevinirim. Bu böyle bir ürün. Gayet güzel, gayet başarılı buldum ambalajını. İçinde, içinden e, şöyle beş paket çıkıyor açtığınız zaman. Bu beş paketi özellikle gözaltı torbaları, zaten gözaltı torbalarının nemlendirici ve gözaltı torbalarını yok edici bir özelliği sahip bu ürün. Ee, yok ettiği söyleniyor. Bir paketin içinde iki tane pedi var. Bunu çıkarıp yapıştırıp gözünüze uyguluyorsunuz. Ee, bunu deneyeceğim. Henüz denemedim. Denedikten sonra da e, bu ayki favorilerim videomda bunu bulabilirsiniz. E, gayet şık, başarılı. Bu da e, on altı doksandı. İndirimde on T L'ye geldi. Artı bir de Rival de Loop ürünlerinde ekstra yüzde yirmi indirim yapan Rossmann bana daha da uyguna almamı sağladı bu ürünü. Yani on T L'nin yüzde yirmisi ne kadar eder? E, sekiz T L'ye gelmiş oldu. Gayet iyi bir fiyat. Yine Rival de Loop'tan gitmek istiyorum. E, Revital Q on kremi. E, bu kremi yirmi beş ile kırk yaş aralığında herkes kullanabiliyorlar, kullanabiliyormuş. Ben henüz yirmi üç yaşındayım ama maalesef ki işte gece uzun e, oturuşlar, bilgisayar ekranına sürekli bakışlar işim gereği de gayet yıpranan bir yüz ve e, gözaltı yapım var. E, bu ürünü şöyle dün açtım ve test ettim gece. Gayet güzel sürünümü, uygulanışı, kremin kutusunu göstereyim şöyle size. E, gayet hoş da bir kokusu var. E, ambalajıyla geliyor. Şunu açıyorsunuz. İçinden kremsi bir yapı. Bu gece kremi arkadaşlar ve Q on, yani ne işe yarıyor? Mesela bende çok olur, güneşe bakamam, çok hassas olduğum için şuralarımda çizgiler başladı oluşmaya. Özellikle iki kaşımın arasında ve alında, alın çizgilerimde. Bu kremle beraber o çizgileri yok etmeyi hedefliyorum. Ee, deneyeceğim. Sonuçta uygun da bir üründü. Bakalım, eğer performans alırsam sizlerle de paylaşacağım tabii ki. Ee, bu da yirmi T L'den yine on T L'ye düştü indirimde ve ekstra yine Rival de Loop indirimiyle sekiz T L'ye almış oldum. Onu şöyle yerleştiriyorum.
Ve sanırım son ürünümüz Taft'ın bu e, saç köpüğü. E, bu köpüğü arkadaşlar e, çok severek kullanıyorum. Uzun yıllardır e, sevgili Nurgül Varoğlu'la da e, tatilde bir aradaydık. Kendisinin de favorisi olduğunu öğrendim. E, kesinlikle harika bir saç köpüğü. E, saçım şimdi benim çok değişik. Uzunken kıvırcık, kısayken düz oluyor ve ben uzunken kıvırcık halinde bunu muhafaza etmek için e, böyle çok fazla ürün kullanmam gerekiyordu. Ee, ve birçok da köpük deneyimledim. İşte birçok ünlü markanın köpüklerini de denedim. Fakat hiçbirinden bu verimi alamadım. Ee, bu nasıl bir verim? Ee, hem saçınızı kıvırcıklaştırıyor eğer kıvırcık bir yapısı ya da dalgalı bir yapısı varsa. Hem de gayet güzel sertleştirmeden ya da böyle kalıp kalıp yapmadan saçı böyle e, buklelerini belirginleştiriyor. Ee, kokusu da gayet fresh ve taze bir koku. Dediğim gibi en sevdiğim özelliğinden bir, bir tanesi elde yapışkan bir iz asla bırakmıyor. Ee, onun için rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu köpüğü de bitmişti tatildeyken. Şimdi yeni, yeniden aldım. Bunu da on iki kırk beşe aldım sanıyorum. Ee, onu da şöyle bir yere yerleştireyim. Evet, alışveriş videom bu kadar. E, Rossmann'dan aldıklarım bunlar. Toplam kırk sekiz T L'de kırk dört T L'ydi işte. Rival'de ekstra indirimleriyle otuz altı T L ödedim. E, gayet güzel, memnunum. Bakalım kullanınca performanslarından da memnun kalacak mıyım? Memnun kaldıklarımı zaten sizinle paylaşıyor olacağım. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şuradaki abone tuşuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Farklı videolar için de yine takipte kalın. Yani sadece alışveriş videoları çekmiyorum. Ee, lifestyle, do it yourself. Onun haricinde de yeni mekanlar keşfettiğim zaman onların da videolarını çekiyorum ve sizlerle paylaşıyorum. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Ben Göze. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.